Arkadaşlar Oyuncu Arda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte hangi on altıncı arenaya Cellad'ın mutfağına geçeceğiz. Cellad'ın, Cellad'ın mutfağında iki tane iki ta evet iki tane şampiyon bulunuyor. Bu şampiyonların hepsini almaya çalışacağız. Ve de eğer alamazsak şurada zaten bir tane şampiyon şampiyon sandığımız var. Peki nasıl alacağız? Şu, tabii ki de, tabii, tabii ki de düşündüğünüz gibi bu sandıklardan değil. Şurada bir kupa sandığı, klanın yolculuğundan bir sandığımız var. Bunu açarak deneyeceğiz. Bir maçımız kaldı. Destemiz bu. Son bir kere de bir şöyle son bir kere de bir upgrade'lerimize bakalım. Sonra bunu, bunu verelim. Eğer yapamayız upgrade varsa her zaman yapalım hemen. Şunu çok yok, yapamam. Evet, hadi bakalım. Bunu açmıyoruz. Ah, arkadaşlar çok heyecanlıyım. O zaman başlayalım. Hayır. Abi yanlışlıkla sandık açtım. Neyse bir şey olmaz. Yanlışlıkla sandık açtık. Sıkıntı yok. Evet, hadi başlayalım. Lütfen kolay maç var ya. Tamam abi. Bu, bu adamı yenersek, bu Çinli midir nedir? Bu adamı yenersek kesin geçeriz. Oh. Cadı attı. Cadı, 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 cadı niye attı? Lütfen tomruğumu kullandığıma değmiş olsun. Vur, vur. Vurma dedim, vur, vur dedim, vurma dedim, vur. Nasıl alırım? Cadının ölmesi lazım. Cadı öldü. Tabii korumalar. Güzel ilerliyoruz, güzel. Şuna sıkıntı yok. Ben dedim de işte hani bir problem var filan. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam. Sakin oynuyorum, sakin oynuyorum, sakin oynuyorum. Hele sen hiç olmaz. Atlayamazsın değil mi? Yok. Bilmiyorum neyi çıktı. Bir şey atmadı. Niye atmadı? Niye saldı? Neden saldın? Oo, bunu atmak için. Zekice bir şey attı da ben buna dokunamam. Of, daha kötü bir şey attı arkadaşlar. Sonra daha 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 şunu fark ettim. Neyse bir tane neyse hallederiz hallederiz. Sadece şunu bir kere vurun. Şu anda çok iyiyiz. Hadi bakalım. Yani iksirim olmadığı anda beni yakalarsa herhalde maç bitecek. Bu yüzden rastgele şey atmayacağım. Şu anda elindeki yüzde yüz mega şövalyesi var. Atmayacağım. Arkadan başlattı. Hadi biz de havanı ortaya kuralım bu sefer.
Madenci. Evet arkadaşlar, Mega Knight geliyor. Yavaş yavaş yapmalıyız. İksiri de doldurmamalıyız. Yavaş yavaş. Hepsi yavaş yavaş arkadaşlar. Sakin sakin yapmalıyız defansımızı. At. Mükemmel defans. İksirimiz yok ama diyecektim, hayır. Lütfen orada öldürün onu. Of hadi. <gasps> Hayır. Hayır. Hiçbir şey yapamayacak gibi. Neyse vurduk mu? Vuramadık. Tomruk. O kadar tamam. Bir şeye çevirmelik canavar. Atacakmış gibi geldi. Atmadı da attı. Dedim. Dedim size atacakmış gibi geldi. O yer. Sa sakin sakin. Defansif oyna. Defansif oyna. Zehir. Bize yine maç, ma maç maç alır mıyız? Yoksa iyi oyundu. Çok iyi ya. Çok iyi maçtı. Of çok iyi maçtı ya. Evet arkadaşlar. Geçtik. Geçtik yeni arenaya. Vallahi geçtik. Oh vallahi geçtik. Evet. beş bin beş yüz. E işte bu. Şimdi iki tane şeyim geldi. Bir de havanımın ustalığı oldu. Ne, ne aldım? Bunu aldım. Allah'ım artık çok daha güzel gözüküyor. Ejderha mi doğu? Ne kadar taşıyabiliyorsun ki? iki yüz taşıyor. Neyse zaten almışız. Evet bu ustalık da. Oo, abi bitmemiş bir de hepsi. Wow. Evet arkadaşlar şimdi. Olur. Şimdi sana kaçmaya başladım. Tabii ki de bu minik sandıkların hiçbir, hiçbir şey çıkmayacak ama izin açmaya açmazsak olmaz. Seni de açalım. Bu arada çok da merak ettim ama bundan acaba şöyle ne oluyor? Ha yok, illa açacağım. Tamam açalım bir tane. Belki bir şey çıkar. Tamam. iki yüz seksen var, tamam bir şey de kaybetmedik. Şimdi asıl şeye geldik. Hadi bakalım. Aç bakalım sandığı. on tane eşya var. üç altın güzel. Taş gerek yok. Ateş ruhu çok çöp. Çöp.
Çöp. Çöp. Arkadaşlar. Çöp. Hayır hayır hayır, çok iyi. Of hayır. İnanamıyorum. Neyse. Kule prensi iyi. Ama inanamıyorum bu arada, çok kötü oldu. Şimdi önceki kule prenseslerimizi upgrade ederim. Gelmiş kule prensesi çok iyi oldu bu arada. Ama neyim geldi? En azından en azından bir tane şeye geldi. Bir de bunlara bir bakalım biz neyim? Tamam, zaten böyleyiz. Bir tanecik şeye geldi. O da o da ha şurada klonun upgrade'i. Ya klonun upgrade'i önemli bu arada. Bir de arkadaşlar hani artık full şey yapacağız. Bu yüzden zaten artık bütün kartları aldığımız için artık he, hepsini fulllemeye çalışalım. Zaten öyle yapalım. Bombacıyı da basabilirim. Ha, şansım kötü oldu. Ne, ne geldi ya? Ha, şunu mu dokunmamışım, tamam. Şu an size sadece şeyler bulamadı. Bir de bir de belki dükkanda teklif, evet. Dükkanda aa, hemen teklif geliyor. Arkadaşlar bin bin liraya şöyle bir teklif var. Bir de Allah. Bir de şurada dört yüz liraya şöyle bir teklif var. Şimdi hangisi daha karlı yani? İki kere alabiliyorsun. Bunu bir kere mi alabiliyorsun? Nerede? Bunu, bunu, bunu bir kere. Kazık. Ya şu anda elmaslarım çok da güzel bu arada. Aslında arkadaşlar şuna şunu para para bekleyeceksin, açacaksın aslında da işte değmez. Bakmak istiyorum ne kadar? altı yüz yetmiş beş. Yani e, en az yüz yapmamız lazım. Bu yüzden bence bir maç bir maç şuradan kazanalım, bir de şu sandığı açalım. Tabii eğer kazanabilirsek. Desem neydi desem bu. Kazanabilirsek bir maç kazanalım. Kazanamazsak bir maç kazanalım. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım? Bir saniye, elim çok kötü geldi ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, o kadar sıkıntı yok. Hmm. Bunu da eksik kullanacak değilim ya havan. Beni sinirlendiriyor yani havan. Random random şeyler yapıyorsun. Ana. Ana ana ana. İksir çalış, iksir çalış, iksir çalış. Tamam aldık. Oh oh çok iyi. Tamam, kule canları eşit. Çok da bir şey kaybetmedik şu anda. Belki bunlar biraz vurur. Vuracağız mı? Bir kere vurdun. iki kere vurdun. Oha, canlardan tamam, şu anda iyiyiz iyiyiz iyiyiz, çok iyiyiz.
Tam Roku diyecektim. Kaç, neyse kaçırmadık. Tam kaçırdık da. Oh, çok güzel vuruyoruz ya. Aa, kaçırdık. Kaçırmadık. Çok iyi, çok iyi. Hiç, hiç kaçırdığımı düşünmüştüm yani yüzde yüz. Havan. Bu arada free, free havan vuruşu geldi. İnşallah ölürsün. Şaka mısın ya? Abi nasıl ölmedin? Tamam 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 tamam. Kullanacak mısın? Son saniye özellik kullandı ya. Son saniye özellik kullandı ya. Şu an, şu an nasıl savunacaksın şeye bilmiyorum. Şu anda Pekka'yı ve Bandit'i nasıl savunacağız bilmiyorum. Çok sürekli yakın mesafe ama burada bu, bunları bırakıyor ya. Biz, biz burada bayağı güzel vuruyoruz. Değil mi? Evet, atak katı belli oldu. Lütfen sağdan. Tamam. Tamam, zeki oynayalım. Tamam, biraz geç kaldık, bir şey olmaz. Zeki oynasak zaten yeneriz. Bunu da kaçırmış olabilirim. Kaçırdım. Tamam, it is no problem. Tabi direkt çağırdı. Bir şey olmaz. Hayır! Hayır ya, çok güzel şey. Evet, mükemmel zehir attığımız için yine evet, çok güzel de zehir attık. Evrimle bana niye niye kullanmıyorsun? Daha kullanmayacağım. Evrim zaman zamanı. Evrimde havan zamanı. Nasıl bunu nasıl savunacağım? Oo, zehir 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 zehir. Zehir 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 zehir. Ee, vurmaz mısın? Vurdun ya. Bak yine fake at, fake attı bize havan. Evet, bu maçı kazandık herhalde. İyi, kolay da. Ya biraz zordu da. Diğerinden iyi en azından. Evet, iyi oyundu. Evet, çok güzel. En azından bir sandık daha aç açmamız geldi. Bir sandık daha açalım. Tamam. Burada sekiz sekiz tane şey böyle iki katı var ama zaten kullanmıyoruz. Evet, ödüllerimiz geldi. Ödülümüzü alalım. Alabilirim. Al, al, alabilir miyim? Alamıyorum. Hı. Yeni bir lige ulaştın. Bunda seninki her basamak taş veya altın olacak. Taş basamak taş basamaklar savaş kaybettiğinde yıkılır ve seni yolun başına gönderir. Hayır. Altın basamaklar savaş kaybedersen bile yıkılmaz ve aynı basamakta kalmaya devam edersin. Nasıl yani? Taşlar kırılıyor muydu? Tıklayamıyorum. Şu çok güzel.
Bir sonraki aşamasına ulaşmak için üç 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 savaş kazan. Bu ligde her üç galibiyet. Oha. Arkadaşlar minik bir Arkadaşlar minik bir işim çıktı, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi önceki ödülleri alalım. Öncelikle seni alalım. Şimdi sandığı. Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Tamam, kötü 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 kötü. Neyse bu sandıktan yine de iyi çıktı da yani. Beni, beni, beni kurtarmadı. Bir de artık bundan sonra altın basamaklar biraz imkansız olmaya başlıyor. Ya taş basamaklardan sonra ne bileyim. Burada en sonkini yani şampiyona geçince yok, bu iyi bir ödül değil. Ha, yok hayır. Burada en iyi ödül şu anda bence büyük şampiyonda. Tamam, bir de kart ekleyebiliriz havanımıza. Bir de bir upgrade yapabiliyoruz mu ona bakacağım. Bir kullanırsa üç yüz altmış kullanırsa daha yok bu zırhı. Bu zırhı level arttırmıyor. Peki arttırınca ne gelecek? Dondurma sesi gelmiyor ki. O zaman niye upgrade ediyorum? Şu anda da nerede? Mücadeleci. Evet, mücadeleci gösteriyor şu anda. Bir savaş daha atalım. Evet hadi. Normal kupada bir, bir maç daha atalım. Acaba ilk yardımda geliyorlar mı? Bir arkadaşımız on üç level. on üç level. Oha. Keşke arkadan saymışız bu arada. Çok büyük hata yaptık. on üç level, evet. on üç level kartları da var, çok güzel. Tamam, benim de var da. Bu, bu maçı kaybedeceğiz herhalde. Bu maç zor. Ya bizim şansımız yaver gitmedi ya da herhalde bütün, bütün herkes böyle. Bir yenerim var ya. Bu maçı, bu maçı bir yenelim. Bu maçı bir yenelim. Var ya ne. Ne olur ne arkadaşlar, bu maçı bir yenelim. Şimdi burada tamam, burada şey iyi. İyi, bayağı iyi vurduk. Hiçbir şey kullanasım gelmiyor şu anda.
Evet, devam edelim. Şimdi tekrar attı. Zehir biraz arkadan keşke şey atsaydık ama sıkıntı değil. Zehir atalım. Milyonlar atalım. Ah. Ah. Çok kötü oldu şu anda. Şu anda çok kötü. Of, bu ne? Hayır. Yok, yedik arkadaşlar. Öldük. Öldük gibi, öldük gibi. Öldük gibi. Yok, free gelmedi. Oh, bu ne? Vay be. Şaka gibi şansı kes. Tamam. Hayır. Gel. Milyonlarım kurtar beni. Hayır. Oha. Çok mükemmel. Bari bir kere evrimimiz var diyelim de şu maçta. O evrim attım. Bir vuruş yok. Ne diyeyim, iyi oyundu. Kaybettik ama. Neyse, burada halarım da bir kere vurdu. Neyse, iyi oyundu diyeceğim. Zaten altı iki çok bir yemedik. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük video bu kadar da. Bay bay.